Ben her zaman söylüyorum, işte meydana getirdikleri medeniyet bu. Anasını babasını öldürenlerin medeniyeti. Yerin dibine batasıca medeniyetleri. Çocukları öldürenlerin medeniyeti. İşte eğitimlerinin sonucu bu. Bundan 1000 sene evvel bu kadar okuma yazma yoktu, bu kadar okul yoktu, mektep medrese yoktu, üniversite yoktu, ilim böyle gelişmemişti. Ama insanlar böyle vahşi değildi. Bu kadar gayrimedeni değildi. İlim gelişti ama Batı'nın elinde gelişti. Din bilime yön vermeliydi. Din bilime yön vermedi. Dini saf dışı ettiler. Bilim bize yeter dediler. Allahsız, dinsiz bir bilim peşine düştüler. İşte onun sonucu. Bilim gelişti, üniversiteler çoğaldı. Her gün olaylar daha da arttı. Eskiden diyorlardı ki efendim adam çok cahil, cahil olduğu için işte cahiller böyle yapar filan. Şimdi yapanlar hep üniversite mezunu. Profesörlerin yaptığı iğrençlikler saymakla bitmez. Bırakın normal üniversite mezunlarını. Yani demek ki bilim adamı, insanı adam etmiyor. Din insanı adam ediyor.